Türkan! Türkan! Türkan.
Somer, kızgın mısın bana?
Gitmemişsin. Sen haklıydın. Sen haklıydın. Ben keşke seni dinleseydim de onun tuzağına düşmeseydim. Bulmuş kızımı. Nezahat halanın evine gitmiş, kapısını polisle basmış, almış kızımı.
Sen nereden duydun bunu?
Halan söyledi.
Halam böyle mi söyledi?
İçimizden biri. Her kimse Kiraz'ın yerini bilen biri gidip büyük ihtimalle Mine'ye söyledi. Fakat bunun cezasını ödeteceğim. Hem o haine hem de Mine'ye. Alo hala.
Aa, efendim Somer'cim.
Panikle çıktım, kusura bakmayın. Ee, konuşamadık o anda da. Siz biriyle konuştunuz mu? Yani Kiraz'ın orada olduğunu bilen biri var mı?
Yo, yo ben kimseye bir şey söylemedim. Türkan'a bile söylemedim ayol.
Tamam hala. Peki Ayla? O konuştu mu biriyle? Yani telefonla falan görüştü mü kimseyle?
Hayır hayır, çocuk yerinden kalkmadı yemin ederim.
Tamam hala, teşekkür ederim.
Ah tamam, e, oldu hadi. Hadi güle güle.
Ben bir annemle konuşayım.
Gözünüzü seveyim, sakın ağzınızdan bir şey kaçırmayın. Türkan'ın kirazı alıp Mine'ye verdiğini Somer asla duymamalı. Yoksa çocuğun yuvası yıkılır vallahi.
Yok yok, ben hiçbir şey söylemem.
Vallahi biz bir şey demeyiz ama Mine'nin ağzı durur mu bilmem.
Hı.
Annem, aşkım. Görüyor musun bak? Baba tutuştu.
Aramaya devam edecek bu, ne yapacağız?
İsterseniz derhal bir uzaklaştırma kararı çıkarttıralım.
Çok iyi olur. Daha çok arayacaksın bizi Somer Bey. Sen bir kirazı hasret kal da benim ne yaşadığımı bir anla.
Alo?
Hala sen ne yaptın?
Ne yapacağım hayatım? Senin evliliğini kurtardım. Allah Allah, sana kalsa kahramanlık yapıp her şeyi Somer'e anlatacaktın.
Hala ben Somer'i korumak için gerekeni yaptım ama.
İyi de yavrucuğum, Rüşen Hanım da Somer de bebeği Mine'ye vermeni kötülük olarak düşüneceklerdi. Somer'i kurtarmak kimin umurunda Allah aşkına?
Of hala ya of. Yalancı durumuna düşmekten daha iyiydi.
Neyse ne yavrucuğum neyse, ben sana bir iyilik yapmış oldum. Sen bana Mine'nin nerede kaldığını bir söylesene.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Gideceğim. Madem sen ona bir iyilik yaptın, o da çenesini tutsun.
Hala muhatap olma, hiç gerek yok.
Olmaz yavrucuğum, olmaz. Sen ver bakayım şu adresi bana.
Hala gerek yok dedim, konuşma şununla.
Yok yavrucuğum, olmaz öyle. Madem sen kendini yaktın, o da çocuğunu alsın otursun oturduğu yerde. Ver bakayım sen şu adresi bana.
Ayvalık'ın altını üstüne getireceksiniz. Nereye gittiyse Kiraz'la onu bulacaksınız. O Mine'yi o delikten çıkartacaksınız.
Tamam abi. Belki aldı çocuğu gitti buradan. Bir havaalanı kayıtlarına falan bak.
Yapamaz öyle bir şey. Sen benim dediğimi yap. Sen de Mine'nin annelik ehliyeti olmadığına dair, ruh hastası olduğuna dair bütün delilleri topla. Emniyette bir arkadaşım vardı. Git konuş onunla, öğren. Kiraz'ın nerede olduğunu kim ihbar etmiş?
Böyle bir bilgiyi almak çok zor ama denerim şansımı.
Ya Somer oğlum bir sakinleş. Yasalara karşı gelerek kirazı geri alamayız ki. Ya mantıklı hareket etmek zorundayız. Zorbalıkla biz hiçbir şey kazanamayız. Ayrıca sen zaten kirazı kaçırdığın için yasalar karşısında haksızsın. Dünyanın bütün avukatlarını yığsak ne fayda?
Beni aptal yerine koydu ve beni kandırdı. Ben bu yüzden kendimi asla affetmeyeceğim. Fakat ona bunun hesabını soracağım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.